Şuna basınca gol atıyor. Bak şuna basınca da pas atıyor. Buna basınca şut çekiyor. Buna basınca ara pası yapıyor. Buna basınca orta yapıyor. Tamam mı? Anlamadın değil mi? Ya tamam, sen şimdiden anlamaya başla. İleride zaten çok oynayacağız.
Anneciğim ne yapıyorsunuz kuzucuğum? Ha?
Ece futbol oyunu öğretiyorum.
Aferin oğlum, aferin çocuğum. Öğretici evladım benim. Ya faydalı bir şeyler öğretsene kardeşine anneciğim. Ha? Televizyona bak, dikkat et de fazla yanaşmasın. Bozulacak o gözler sonra.
Tamam. Bak şu tuşa basınca hep kendi kendine atıyorsun. Tamam mı? Sen hep ona bas, tamam mı? Başlıyoruz hadi. 3, 2, 1 başla. Mehmetcan gidiyor. Mehmetcan, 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 Mehmetcan. Ece topu aldı. Ece gidiyor, Ece gidiyor, Ece gidiyor. Yok artık ya. Ya dakika bir gol yedik ya. Ya olmaz böyle şey. En baştan.
Haftaya çok güzel bir konser var. Şu nöbetleri ayarlayıp gitsek mi ya? Geçen sene de gelmişlerdi. Ben bilet bulamamıştım. Bir türlü gidememiştim ama bu sefer kaçırmak istemiyorum. Şş, kime diyorum?
Ha, ay. Ay Arzu, özür dilerim ya. Kafam başka bir yerde benim, öyle şey oldu, özür dilerim.
Rica ederim de neredeymiş senin kafan bakayım?
Ali de.
Ne oldu, bir şey mi oldu gene?
Yok ya, bir şey olmadı.
Ya aman söylesene, çatlatacak mısın beni ya?
Ay tamam, çatlama tamam. Bugün bizim evlilik yıl dönümümüz.
Aa, hangisi?
Ya bak delirtme beni. Ne demek hangisi ya? Ya sen ne kadar düşüncesiz bir insan oldun. Ne demek hangisi? Nasıl anlamıyorsun? Ben anlamıyorum ki.
Ha ben asıl seni anlamadım ya. Siz iki kere evlenmediniz mi? Hangisinin yıl dönümünü kutlayacaksınız?
Pes. İki defa evlendim ben, öyle mi? Kalbimi kırıyorsun gerçekten. Ya ikincisi formaliteden. Bilmiyorsun sanki. Allah Allah, ben birinci evliliğimizden bahsediyorum. Aşkla sevgiyle böyle yumuşak yumuşak evlendiğimiz zaman. Önemli olan da o zaten.
Oğlum sen manyak mısın? Biz o evliliği bitirdik lan. Bitti o iş. İptal yani. Finito.
Ama bir daha evlendiniz.
E tamam ben de onu diyorum işte. Boşanmayla bitmiş evlilik mi kutlanırmış ya? Allah Allah. İnsan kötü bitmiş bir şeyi niye hatırlamak istesin?
Abi bu öyle bir şey değil. İlk baştaki o mutlu, o güzel, o şahane günleri. İşte bu kutlanıyor. Anladın mı?
Kanka gözünün yağını yiyeyim, bana gaz verme. Vereceğim kızı, gideceğim şimdi kutlayacağım evliliği. Ondan sonra evi başıma yıkacaklar. Ha ondan yok gideceğim öbürünü kutlayacağım. Bu sefer diyecek ilkini niye kutlamadın? Yani ne kadar direnirsen diren değişmez Ali'ye kanka, anlıyor musun? O yüzden ben bu işte yokum.
Sen başta hata etmişsin.
Ne bakımdan?
Evet, iki evliliği de aynı güne denk getirecektin.
Hakikaten ha.
Hatta Sinem'in doğum gününü de aynı güne denk getirecektin. Bir taşla üç kuş vuracaktın.
Ulan Bülent sen göründüğün kadar gerizekalı değilsin galiba.
Peki ne yapıyorsunuz bu durumda?
Bilmiyorum. Ali'den tık yok hala.
Bence sen Ali'den bir şey bekleme, hayal kırıklığına uğrarsın. Kesinlikle sen bir şeyler yapmalısın.
Mesela?
Mesela ya öyle bir şey yapmalısın ki böyle Ali'nin ayakları yerden kesilmeli, böyle içi kıpır kıpır olmalı.
Ah canım, sen mi söylüyorsun bunları?
Unutma ki baskın basanındır.
Oğlum nereye?
İşim var.
Ay ay ay, yavaş çocuğum, çarpacaksın.
Hamiyet, Hamiyet.
Geldim geldim.
Bir Ece'yi alır mısın?
Tabii Sinem Hanım. Gel. Ne yaptı, oyun mu oynadın?
Evet. Önce iyi bir plan lazım. Buldum.
Bülent de pek bir düşünceli aslında.
Nasıl yani?
Ne bileyim ben, böyle yüzüme uzun uzun bakıp dalıp dalıp gidiyor.
Uykusu geliyordur ondan.
Ay ne alakası var, öyle değil.
Hı.
Hani bir şey söyleyecek de söyleyemiyor da, söylemeye çalışıyor da böyle dilinin ucuna geliyor falan filan işte.
Anladım ben senin yüzük parmağın kaşınıyor.
Yani işte var gibi de yok gibi de öyle bir şeyler işte.
Egzamadır o. Ben sana söyleyeyim. Kesin.
Sen gerçekten kötü oldun arkadaşım ya.
Ne ekersen onu biçersin.
Ha.
Aslında Arzu da benden bir şeyler bekliyor abi. Açıkça hissettirmeye başladı artık.
Sakın. Bak Bülent şu an şoktasın. Gidiyorsun yüzünü yıkıyorsun, geri geliyorsun, bir daha gidiyorsun yüzünü yıkıyorsun, hava alıyorsun, geliyorsun hala aynı fikirdeysen ne yapman gerektiğini söyleyeceğim sana oğlum. Sakın.
Niye abi?
Ya kardeşim şoktasın diyorum sana. Bak her canlı bir gün ölümü tadacaktır ama her delikanlının bir gün evliliği tatmasına gerek yok. Sakın. Bak kardeşin yaktı kendini, sen yakma Bülent, anladın mı? Yani şimdiki aklım olsa hayatta yapmazdım. Sakın. Bir saniye hayvan herif karım arıyor. Efendim sevgilim, hayatım, ruhum, canım, bebeğim.
Arzu bende de şimdi. Ben onu bırakmıyorum. Acaba diyorum sen de Bülent'i alsan gelsen de biz böyle bir akşam hep beraber mi yemek mi yesek?
Sen ben Bülent Titrek diyorsun ha? Olur. Zaten bugün cumartesi her yer mıç mıç kalabalıktır. Sevgilim gelirken bir şey lazım mı bir tane?
Yok yok, hiçbir şey lazım değil. Siz gelin kafi.
Tamam aşkım. Çok seviyorum seni. Hadi bay bay.
Tamam, bay bay.
İşte bu kadar. Akşam bizdesiniz. Kutlama mutlama yok.
Usta. Usta ben Arzu'ya evlenme teklif etmeyi düşünüyorum.
Lan ben Arzu'ya evlenme teklif etmek istiyorum.
Müşteri bu kastı onay verdi mi?
Ya geç bile kaldım gerçekten ya. Daha önce davranmalıydım.
Yuh artık, müşteri %20 indirim mi istiyor?
%100 haklı kız. Sonuna kadar haklı.
Yok yok, %20 falan olmaz. Siz bu bütçeyi şimdi bir daha gözden geçirin.
Ya yemişim bütçesini ya. Ben kıza evlenme teklif edeceğim diyorum. Sen bana bütçe diyorsun abi.
Kanka ben de sana kibarca şoktasın diyorum ya. Büyük bir yanlıştan döndürmeye çalışıyorum kardeşin olarak seni. Şoktasın. Yüzünü yıkaman lazım. Anladın mı? Sakın diyorum Bülent. Ya bir şey diyeceğim sana ya. Megastar gibi adamsın. Tarkan gibi adamsın. Bütün 19-20 yaşında kızlar sana hayran sokakta. Sen gidiyorsun o kız krizini evde kalmış karıyı alacaksın ha. Ulan kimse bugüne kadar bakmamış. Sen niye bakıyorsun? Bırak bundan sonra da belediye baksın. Yer çekim diye bir şey var. Şoktasın.
Hanımlar, ben sizin işi çözdüm.
Hı. Ne iş anne? Neyi çözdü?
Öyle bir ortam hazırlayacağım ki babamın ayakları yerden kesecek.
Bir sakatlık çıkmasın sonra.
Çıkmaz, oğluna güven, gerisini merak etme.
Keşke. Nerede?
Arzu abla, benim planı görünce Bülent abi sana anında evlenme teklif edecek.
Ne diyorsun ya?
Oğlum hadi bir tanem. Hadi annem odana. Karışma sen bizim işimize lütfen.
Ya bir bırak anlatsın çocuk, Allah Allah. Anlat kuzum sen, anlat. Evet.
Arzu saçmalama, benim asabımı bozma. Bacak kadar çocuğun ipiyle kuyuya inilir mi? Hele Mehmetcan'ın ipiyle kuyuya inilir mi? Deli misin sen?
Evlilik falan diyor ya. Anlat canım sen.
İşte bu. Bu bizim mahallenin krokisi. Burası bizim evimiz.
Bırak bakayım. Annem sizin resim dersiniz boş mu geçiyor?
Allah'ım yarabbim. Ya dur Sinem ya. Evet kuzum sen devam et canım.
Şimdi akşam yemeğinizi yedikten sonra bir ara bahçeye çıkıyorsunuz. Siz bana işaret veriyorsunuz. Ben çaktırmadan ortadan kayboluyorum. Benim operasyon ekibi sokakta bekliyor olacak. Havai fişekleri buralara, buralara ve buralara yerleştiriyoruz.
Ben biliyorum malımı abi. Ben malımı biliyorum ya. Havai fişek ne oğlum?
Ay çok romantik ya.
4 tane evin yan sokağına, 4 tane bahçeye, 4 tane evin oralara. Bir de girişe.
Ne yapacaksın oğlum? Mahalleyi havaya mı uçuracaksın ya? Bu ne?
Ay Sinem bir dur ya. Vallahi bir dur. Nerede görülmüş havai fişekle mahallenin havaya uçtuğu falan. Anlat kuzucuğum sen. Anlat bakayım. Başka ne yapacağız?
Gökyüzü alev alev yanarken anne babam sana bakacak, gözlerini ayıramayacak. Siz yeniden aşık olacaksınız. Sana gelince Arzu abla, Bülent abi ışık yağmurunda senden gözlerini ayıramıyor. Yavaş yavaş yanına yaklaşıyor ve hayatımın kadını olur musun Arzu diyor.
Ay çok güzel.
Nasıl?
Süper. Süper fikir.
Hadi anne mızıkçılık etme. Bir kere de güven onunla.
Ya ne olur ya Sinem. Ne olur ya bir kere denesek ne kaybederiz? Ne olur arkadaşım ya. Hadi ya. Ne olur ya. Ne olur. Ne olur deneyelim. Ne olur deneyelim. Ne olur.
İyi tamam. Deneyelim. Anlaştık.
Demirden korksak trene binmezdik. Değil mi canım? O zaman patlasın havai fişekler.
Patlasın!
Roma'yı da yakarım. Tamam ya. Bitti bu iş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş, bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.